Düzce sağlık yatırımlarında altın çağını yaşıyor. Akçakoca'dan Kaynaşlı'ya, Gölyaka'dan Yığılca'ya şehrin dört bir yanında sağlık yatırımları yükseliyor. Son iki haftada Düzce protokolü temel atmadan açılışa koştu. Devam eden yatırımlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlık hizmetlerine verdiği önemin yansıması olarak yorumlanıyor. İlk olarak uzun yıllardır beklenen elli yataklı Akçakoca Devlet Hastanesi'nin temeli atıldı. Akçakocalıların teşhis ve tedavi için ilçeden çıkmasına gerek bırakmayan hastanede beş yoğun bakım, üç ameliyat salonu, on beş yataklı acil servis, modern görüntüleme ve laboratuvar hizmet alanları, kemoterapi, diyaliz ve diş üniteleriyle gebelere yönelik hizmet alanları bulunacak.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, yedi yüz milyon liraya mal olacak hastanenin bir yıl içinde hizmete gireceğini müjdeledi.
Kendini değil kentini düşün.
Keşir, sağlık tesislerinin özellikle arsa tahsisinde bazı sorunlar yaşandığını, çözüm konusunda Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün her zaman şehrin yararına irade gösterdiğini vurguladı. Hizmet yapmaktan reklam yapmaya fırsat bulamıyoruz. Hemşehrilerimizin sağlık ve eğitim başta olmak üzere tüm ihtiyaçlarını karşılamak için yerel yönetimler, İl Sağlık Müdürlüğümüz ve kurumlarımızla birlikte çalışıyoruz dedi.
Bu devletimizin ne kadar büyük bir devlet olduğunu, AK Parti'nin de e, sağlık politikalarında ne kadar kararlı olduğunun önemli bir göstergesi.
Sağlık sunumunu daha ulaşılabilir ve donanımlı hale getirme çalışmalarından Aziziye, Nusrettin ve Fevzi Çakmak mahalleleri de nasibini aldı. yüz on iki Başhekimliği, Toplum Sağlığı Merkezi ve beş aile hekiminin yaklaşık on üç bin kişiye hizmet vereceği Aziziye Aile Sağlığı Merkezi'nin açılışı yapıldı. Yeni merkez binasına kavuşan bir diğer mahallede Fevzi Çakmak'tı. Yaz aylarında hizmete girmesi planlanan altı birimli Nusrettin Mahallesi Aile Sağlığı Merkezi'nin ise temelleri atıldı. Temeli atılan bir diğer sağlık tesisi ise Gölyaka'da. İmamlar Mahallesi yüz on iki istasyonunun da beş ayda tamamlanması hedefleniyor. Bunların yanı sıra Duraklar Aile Sağlığı Merkezi, Yığılca Devlet Hastanesi Diyaliz Ünitesi, Kaynaşlı yüz on iki İstasyonu ve Boğaziçi Aile Sağlığı Merkezi resmen hizmete girdi. Şehrin ihtiyaçlarını karşılamak için yapılan yatırımların toplamı sekiz yüz dokuz milyon iki yüz bin lirayı geçti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da on üç Mart'ta gerçekleştirdiği ziyarette Düzce için bazı müjdeler vermişti. Bin yataklı şehir hastanesi konseptinde bir eğitim ve araştırma hastanesi, Muncurlu'da yüz elli yataklı Bahar, Bağımlılıkla Mücadele ve Rehabilitasyon Merkezi açılacak. Akçakoca'da yapımına elli yataklı olarak başlanan devlet hastanesi ise yüz yataklı olarak hizmet verecek.
Akçakoca'daki hastanemizde yüz yataklı bir hastane olarak hizmet verecek. O da hayırlı.